Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere birkaç tane üründen bahsedeceğim. Özellikle e, oyuncu olan tayfa için daha çok e, bu anlatacaklarım önemli olacak. Bir tane mouse var elimde. Bir tane mouse için aparat ve bir de mouse'lar için bir upgrade e, eşyası var. İtemi var. Onları size göstereceğim, bahsedeceğim. Şimdi elimdeki mouse'ların bir tanesi Logitech G dört yüz üç, bir tanesi de G Pro Superlight, bildiğimiz ve her çoğu yayıncının ve profesyonellerin kullandığı bir mouse. Şimdi bu mouse'tan Superlight'a geçiş yaptım. E, aralarında ne kadar fark var, geçiş yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Bununla alakalı çok fazla araştırma yaptım, bulamadım. O yüzden ben en azından böyle bir video paylaşıp insanların aklındaki soru işaretini gidermek istedim. Hemen ürünlerle alakalı şöyle bahsedeyim. İkisi de zaten yirmi beş bin D P I'yi görüyor. E, overclock'lu tabii ki de bu D P I değerleri. Çoğunuz kullanmayacak muhtemelen. O yüzden ben daha çok kullanıcı değerlerinden, yani kullanıcı yorumlarından bahsedeceğim. Ben ikisini de kullanmış biri olarak. Bendeki teknik bilgileri size tekrar okumayacağım. Bununla alakalı zaten bir sürü video var. Şu ikisi arasındaki gecikmeyi bu arada fark etmiyorsunuz. Ciddi anlamda onu söyleyebilirim size. Ee, benim tek yapmış olduğum şey şuydu. Ee, benim G üç yüz üçte skatezlerini değiştirmiştim. Bilmiş olduğunuz, tahmin etmiş olduğunuz yerden skatezleri satın aldım ve bunu değiştirdim. Değiştirdikten sonra kayma şekli, e, yani mouse'un kullanım şekli evet değişiyor. Yani daha kaygan bir zeminde, yani kullanmış olduğunuz mousepad'de daha iyi kaydığını söyleyebilirim. Bu kesin. E, Superlight'ın da skatezleri daha yapışık geliyor. Yani ben mesela bunun bile kablolu olmasına rağmen kullandıktan sonra orijinal skatezleriyle Superlight'ın daha fazla yapıştığını hissedebiliyorum. Ama hafiflik olarak şunu söyleyebilirim. Örnek veriyorum, kablolu bir mouse kullanıyorsunuz ve bunlar nereden baksanız bir yüz gramı var sanırım, doksan gramlarda bir şey. Ee, ve bu altmış üç gram. Hatta elli dokuz grama kadar falan düşürenler var. Hafifliği çok fazla fark ettiriyor. Ben almadan önce dedim ki acaba hani bu kadar fark ettirecek mi? Yani ben bunu alıyorum şimdi ama yani o kadar bir gram, otuz gramlık belki bir fark var. Bu cidden de fark ettirecek mi? Arkadaşlar cidden fark ettiriyor. Yani mouse elinizde çok yokmuş gibi hissediyorsunuz. Yani bunu burada sallamak daha kolay tabii ki de mousepad üzerinde. Bungee dediğimizde şu parça oluyor. Şu yaylı mekanizma. Şöyle odaklayayım. Yaylı mekanizma oluyor. Bu ne işe yarıyor? Koyuyorsunuz şöyle mousepad'inizi ayarlıyorsunuz. Sonra skatezler değiştikten sonra bu arada beyaz, böyle daha bir, e, mat gördüğünüz gibi. Farklı tabii skatezler. Bunlar mesela kullanmış olduğum farklı skatezler. E, kaymayı kolaylaştırsın diye ve aynı zamanda kablonuz eğer herhangi bir yere takılıyorsa gördüğünüz gibi, e, mousepad'in bir yerinden bir yerine kadar gitseniz bile çok sert olmadığı için sizinle beraber eğilip bükülebiliyor. Tabii bunu daha bir uzun verirseniz daha iyi olur. Ve bu sayede hani kablosuz mouse almayı düşünenler varsa kablolu mouse'unuz için de çözüm budur.
Bilginiz olsun. Ben bunu yıllar sonra keşfettim böyle bir şey olduğunu. Meğersem iki yıl öncesinde bile çoğu sporcu, e-sporcu arkadaşlar kullanıyormuş. Alıyorsunuz abicim, rahat ediyorsunuz ve maliyeti de yüz lira. Daha pahalı olanlar var, markalı olanlar var. Ama yüz liralık bu bungee de işinizi görüyor. Emin olun çünkü mantığı aynı. Kabloyu yeter ki tutsun, herhangi bir dolanmasın. Light alınır mı? Bu arada aradaki fiyat farkı çok fazla. Yani bu nereden baksanız beş yüz liraya yakın. Bu şu anda bin yedi yüz bin sekiz yüz liralara yakın. Superlight, Superlight bin sekiz yüz liraya yakın. G üç yüz, G dört yüz üç de, e, şu anda beş yüz liraya yakın bir fiyatı var. Aralarındaki fiyat farkı çok fazla ama sensörlerde bir değişiklik yok gördüğüm kadarıyla. Ee, ama eğer konforu ve rahatlığı, hatta hafifliği bu kadar çok önemsiyorsanız G Pro kesinlikle alınır. Sonuç olarak, e, kablolu mouse kullananlar da kablosuza geçeceklerse eğer, bu da en azından sizin için bir ön bilgilendirme olsun. Yani masraf çok yapmak istemiyorsanız, kablolu bir mouse'a geçmek istemiyorsanız, gecikme süreleri aynı olan bu mouse'lar için hani bu şekilde bir çözüm sunabiliyorsunuz. En azından bungee'yi kullanabilirsiniz. F P S oyuncuysanız bu sizin için çok önemli olacak. Yani teknik olarak çok farklılık olacağını zannetmiyorum ki zaten hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Yani hissetmediğiniz için çok da bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Buradaki önemli şey bir tanesi ağırlığı. Ağırlığı gerçekten hissediyorsunuz. Çünkü kullanımdayken en azından bunu fark ettiriyor size. İkincisi de kablosuz olması tabii ki de ufak tefek avantajı var. Bungee gibi kalabalıkları veyahut da kablo gibi şeyleri ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yorumlarda da sizin varsa aklı takılan şeyler ya da paylaşmak istediğiniz bir bilgi paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.